Sen böyle üzgün olunca benim de içim sıkılıyor. Ne yaparsam yapayım bir türlü mutlu olamıyorum. Bak, kek aldım. Kahveleri de kendim yaptım. Belki biraz sevinirsin de ben de mutlu olurum diye.
Badem, sevgilim, güzelim. Ben seni mutsuz etmek için bir şey yapmıyorum ki.
Ben de öyle Mehmet. Benim de niyetim seni üzmek, kırmak değil ki. Sadece buna inanıyorum. Yani konuştuklarımıza. Eğer adını Yusuf koyarsak belki biraz da olsa huzur bulacağım ben.
Ah, kusura bakmayın. Ben daha sonra gelirim.
Gel baba. Otur, sana söyleyeceklerimiz var. Bizim bir oğlumuz olacak.
Öyle mi? Tebrik ederim. İnşallah sağlıklı, uzun ömürlü olur oğlan.
Sağ ol baba.
Sağ olun.
Adını Yusuf koyacağız. Bade ile öyle bir karar aldık.
Eh, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bade Hanım, misafirleriniz geldi.
Tamam. Ben sonra geleceğim. Keklerin hepsini yemeyin, tamam mı?
Tamam.
Aferin oğlum. İyi düşünmüşsünüz bu Yusuf ismini. Böylece amcan iyi niyetini anlar artık.
Amcam umurumda değil. Benim tek istediğim karımın huzurlu olması.
Yenge, abi, nasılsınız?
İyiyiz Hasan, hoş geldin. Ne bunlar ayol?
Gelirken tatlı aldım.
Nereden çıktı? Hangi dağda kurt öldü ha?
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedim yenge. Fena mı ettim?
Tatlı mı getirdiniz?
Hem de senin sevdiğin cinsten.
Oh canım amcacığım. Teşekkür ederiz.
Bunun öyle tatlıyla matlıyla pek ilgisi yok. Sen çok mutlu görünüyorsun. <laughs> Ağzın kulaklarına varıyor. Hayırdır inşallah.
Senin de gözünden hiçbir şey kaçmıyor abi.
Evet, size bir müjdem var. Mehmet'in oğlu oluyor. Adını da Yusuf koyacak.
Bu ne cüret? Bu ne cüret?
Yüzsüzlüğün, aymazlığın bu kadar da fazla.
Ne var abi? Mehmet yine üstüne düşeni yapıyor. Yusuf adını yaşasın istiyor. Düşmanlık bunun neresinde?
Hasan, vicdan azabını bastırmak için bütün bunlar.
Olmaz Hasan. Olmaz. Asla izin vermiyorum. Yusuf'umun adını kimseye verdirtmem. Duydun mu beni? Kimseye verdirtmem.
En çok arabalı olanı beğendim.
İyi de üç dört yaşına gelmeden onunla yatamaz zaten.
Hadi ya. Yenge.
Duydum ki oğlunuz olacakmış. Herkes oğlan doğurabilir. Ama bu dünyadaki tek Yusuf Hancıoğlu'nu ben doğurdum. Sen de öldürdün.
Yenge.
Sizin günahınızla doğacak bu çocuğa Yusuf adını verecek misiniz? Verdirtmem. Seni öldürürüm. Oğlumun adına leke sürdürtmem.
Yeter artık yenge. Canımız ne isterse onu yaparız. Sana hesap verecek değiliz.
Vicdanınızı böyle mi susturacağınızı sanıyorsunuz? Hele ki oğlumun kanını ellerinizden böyle silemezsiniz. Bu dünyaya bir tane Yusuf Hancıoğlu geldi. Öyle de kalacak. Eğer aksi olursa, yapacağım son iş bile olsa ikinizi de öldürürüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.